Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, bugünkü videomuzun konusu farklı olacak. Ne olacak? Eski projeleri baz alacağız. Eski projelerde en çok kazandıran birkaç tanesini sizin için burada incelemeye çalışacağım. Tabii ki bunlar hangi tarihte nerelerdeymiş, Bitcoin o tarihte neredeymiş ona da bakmamız lazım. Size Bitcoin oranında kazandırmış mı, daha fazlasını kazandırmış mı ona bakmamız lazım. Şimdi bana şunu soruyorsunuz, sorduğunuz projelere bakıyorum. Diyorum ki ya sen bunu alana kadar Bitcoin alsaydın şu an paranı dörde beşe katlamıştın. Ve arkadaşlar öyle bir durumda ki hani Bitcoin dibin dibi noktasını gördüğü zaman şu on beş K'ları, yaklaşık on beş K'ları, on beş bin beş yüzleri test ettiği zaman ki neredeyse aynı noktaya gelmiş yani. O Bitcoin'in o dip bölgeleri test ettiği noktanın hala aynı dibinde, yani yükselmemiş arkadaşlar, kazandırmamış. Yatırımcıyı mahveden projeler var ama tabii ki kazandıran projeler de var. Biz bunlardan iki tane popüler olan, hatta üç tane arkadaşlar, daha fazla var ama hepsini alırsam burada video uzun olacağı için almıyorum. Sorduklarınızdan üç tanesini inceleyeceğiz. Bunlar Sol'le başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Bitcoin'e başlayalım. Kasım iki bin yirmi iki dibin dibi noktasını gördü. Yaklaşık on beş bin beş yüzleri test etti Bitcoin. Hepsinin özellikle e, püf noktası arkadaşlar, önemli noktası işte Bitcoin'in o Kasım iki bin yirmi iki tarihinde test ettiği dip bölgeleri var ya, o bölgelerde bunlar da dibi test ediyor. Hepsinin ortak özelliği bu arkadaşlar. F E T'te de aynı hakeza ve diğerlerinde de aynı. iki bin yirmi iki, evet, biz burayı baz alacağız arkadaşlar. Şu dip var ya, dip mumu var. Burayı baz alacağız. Şimdi bunlar kazandırmış mı? Şu an F E T açtım. Mesela F E T'te başlayalım. Arkadaşlar aynı tarihte Bitcoin ne kadar yükselmiş? Aynı tarihte Bitcoin günümüzü baz aldığımız zaman en tepe ve en dip bölgelerini baz aldığımız zaman Bitcoin yaklaşık olarak bize yüzde üç yüz seksen oranında kazandırmış. Neredeyse dört x'e yakın diyelim bunu ortalama olarak. Peki Sol ne kadar kazandırmış arkadaşlar? Bitcoin yaklaşık dört x'e yakın kazandırdığı zaman Sol'de sekiz doları en son test etmiştim. E, dibe gelirken size bilgi vermiştim. Sol'ün kazancı bize yaklaşık olarak yirmi beş kat. Yani yüzde iki bin beş yüz kat. Yani iki bin beş yüz arkadaşlar, yirmi beş kat yükselmiş. Bitcoin yaklaşık dört x, dört kat. Sol yirmi beş kat. F E T'e bakalım arkadaşlar. F E T kaç kat yükselmiş? Bunlar yatırımcısını kazandıran projeler. Aynı tarihi baz aldığımız zaman F E T'de yaklaşık olarak, şimdi bunların güncel değerlerine de bakacağım. Arkadaşlar F E T'de yaklaşık olarak e, altmış dört kat. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak altmış dört kat yükselmiş. Şimdi Sol'a baktık, F E T'e baktık. İşlerinde şu an için en az kazandıran tabii ki Sol oldu. Bir de niye bakalım arkadaşlar? O M'a bakalım.
En çok kazandıran projeler içinde yer alan iki tane proje. Arkadaşlar bu da hakeza aynı şekilde yani sinirleri oynadı, insanların psikolojisini bozdu. Şimdi mesela O M alan, özellikle şu tarihlerde O M alan sürekli aşağı geldi arkadaşlar. Ara ara pump hareketi yaptı ama alıyorsun kaybediyorsun, alıyorsun aşağı geliyor. Yani psikolojinizi tamamen bozdu. Mesela bugün itibariyle bana grupta yazan vardı. Hocam dedi işi aşağı geldi, satayım mı? Bakın arkadaşlar, büyük resme bakarsanız hata yaptığınızı o zaman anlarsınız. Sadece böyle telefondaki o küçük grafiklerle anlayamazsınız bu işi. Bekleyeceksin, sabredeceksin. Evet, hepsi tabii ki bunu yapıyor mu? Hepsi yapmıyor arkadaşlar. Bütün projeler bunu yapmıyor. Tekrar altını çiziyorum. Arkadaşlar bu da dip ve tepe noktasını baz aldığımız zaman yaklaşık olarak bunda da kazanç oranı altmış bir kattan birazcık fazla. altmış bir kat O M, F E T yaklaşık altmış üç altmış dört kat ve Bitcoin'de yaklaşık yirmi beş, özür dilerim, solda yaklaşık yirmi beş kat yükseldi. Kazandırdım arkadaşlar. Yani daha ne olsun ya? Daha ne olsun yani. İşte arkadaşlar bu tarz projeler yatırımcısına kazandırdı. Ama sorduklarınıza bakıyorum, samimiyetle söylüyorum, onları incelemek dahi istemiyorum ya. Çünkü ya diyorum ki onu alana kadar Bitcoin alsaydın keşke. Çünkü mahvetmiş arkadaşlar. Ya böyle bir proje olmaz. Yatırımcıyı mahvetmiş. Bitcoin'in dip noktasının az yukarısını atmış, hala orada duruyor. Yani yüzde elli yükselmiş o dip temasında on beş K'lardaki seviyesinin sadece yüzde elli yukarısına kadar atmış. Ama Bitcoin bile neredeyse dört x yapmış. O şu an için yüzde elli yukarıda. O en dibin dibi noktasında yüzde elli yukarıda. Yatırımcıyı mahvetmiş. Bu tarz projeler de var. Şimdi gelelim arkadaşlar O M'un güncel değerine, Sol'un güncel değerine ve F E T ile ilgili kısa bir analiz yaptıktan sonra noktalayacağız. Ama arkadaşlar dediğim gibi büyük resme bakın. E, yatırım yapacağınız projeleri önceden belirleyin. Çok iyi inceleyin. Ona göre yatırım yapın. Hepsi bu kazancı maalesef ki sunmadı. Hocam biz bunları yakalayabilir miyiz? Arkadaşlar bunların hepsini yakalamanız zor olur. Ama sepet yaparsanız sepetinizde üç beşi bu tarz hareket yaptığı zaman gerçekten sizi fazlasıyla ihya eder. Yani diğerleri zararda bile olsa, diğerleri sizi kayba bile neden olsa onlar size fazlasıyla kazandırdığınız için, kazandırdığı için, e, kârda olursunuz. Şimdi sol, evet o maç arkadaşlar. Şu anki düşüşü baz almayın arkadaşlar. Şu an Bitcoin düşüyor zaten. Silkeleme yapılıyor. Bu normal mi? Çok çok normal. Şu anki mevcut yerinde destek bölgelerinde daha nereye kadar inebilir? Yani çok fazla bu projeyi ben indireceklerini düşünmüyorum. sıfır nokta yetmiş bir çünkü indirmek için çıkarmamışlar. Tutuyorlar arkadaşlar. Birileri çıkarıyor yani bu projeyi. sıfır nokta altmış beşler var. Hani sıfır nokta altmış beş işte bu trend çizgisinin altındaki kapanışlar sıkıntıya uğratabilir. Eğer altında kapanış yaparsa daha alt destekleri test eder. Yani bu da ne demek olur? Bu da birazcık daha fazla kayba neden olur demek. Bu olur arkadaşlar. sıfır nokta elli beşler var yani beş bin beş yüz doksanlar var. yüzde otuza kadar eğer destek kırılırsa yüzde otuza kadar inebileceği destek bölgesi var. Kötü bölgesi bu.
Tutunursa sıkıntı yok. İyi rakam için arkadaşlar yüzde on bir yukarı atması lazım. sıfır nokta seksen beşin üzerinde atabilmesi lazım. Üzerinde atarsa eski test ettiği rakamlarını tekrar test eder. Bu arada bu çizimleri ben arkadaşlar çok uzun süre önce yaptım ya. Çok çok uzun süre önce yapmıştım. bir dolar, bir doların üzerine atabilirse de bir nokta yirmi altı dolar arkadaşlar. Şu an için görünen rakamı. Zirvesi de eğer test ederse yaklaşık bir x'i var. Şu anki rakamından bir nokta altmış dolar. Şimdi F E T'e bakalım. F E T de çok kazandırdı arkadaşlar. Çok çok kazandırdı yatırımcısına. Ee, F E T'in çoğu kişinin dikkatinde olduğunu ben düşünmüyorum yani. Çok fazla dikkat ettiğini düşünmüyorum. Ya bu kadar kazandırdığını bile belki kimse farkında bile değildir. İşte bu tarz popüler olmayan, çok fazla kişinin dikkatini çekmeyen projeler kazandırıyor arkadaşlar. Düşünsene ya, bu kazancı Shiba sunsaydı ne olurdu arkadaşlar? Ya da bu kazancı Lunch Luna sunsaydı. <laughs> Oğlum o kediyi götür canım, video çekiyorum ya. Ee, özellikle Shiba sunsaydı ne olurdu arkadaşlar? Shiba sunsaydı eminim ki var ya, yani saatlik Shiba videosu çekerlerdi ya. Doğru mu? Saatlik video, Shiba videosunu çeşitli kanallarda bulurdunuz. Günlük geçtim arkadaşlar. Saatlik neredeyse. <laughs> F E T e, böyle bir kar bıraktı. Kimin dikkatinde F E T? Kim dikkat ediyor arkadaşlar? Kimin analiz konusunda? Yok değil mi? Bu para kazandırmadı mı? Kazandırdı. İşte arkadaşlar tabii ki ne diyorum? Sepet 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 inceleyin, araştırma yapın ona göre. F E T'i de ara ara ben al sat yapmıştım bunu da. Şimdi F E T destek e, arkadaşlar kanal desteği kırdı. Yani kanal desteği kırdı ama alt destekleri var. Bu alt destekleri de tutunabilir. Mesela neresi? Mesela bir nokta yirmi altılar. Daha sonra bir nokta on ikiler. Arkadaşlar e, sıfır nokta doksan beşler destek bölgeleri çekilebilir. Çünkü ana destek kırıldı arkadaşlar. Desteklerden biri kırıldı. Peki iyi senaryo için tabii ki Bitcoin'e ihtiyaç var. Bakın yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk kaybettirebilir. Bir proje yüzde elli bile gelebilir ama bu bunun trendini bozmaz arkadaşlar. Yön hala yukarıdır, trend hala yukarıdır ama e, siz dersiniz ki eyvah tekrar dibe mi geliyoruz, ama öyle değildir. Yeter ki trend aralığını koruduğu sürece e, hatta şu altta da trendler var, onu çizmedim arkadaşlar. Çünkü çok fazla kullanmadığı için problem oluşturmaz. Aşağısında bu var. yüzde otuza kadar hala kayba neden olabilir. Hala trendi bozmuyor ama bu arada. bir nokta elli dokuzu kıracak arkadaşlar. bir nokta elli dokuzdan sonra iki nokta sıfır dört. Ara direnç bölgesi iki nokta otuz yedi. Yukarıda yüzde yüz otuz iki yukarıda üç nokta yirmi iki. Az önce söylediğim yeni söylüyorum arkadaşlar. <laughs> Düşünsene ya, altmış dört kat yükselmiş. Shiba bunu yapsaydı.
Piyasada Shiba videoları var ya, zebilli olurdu ya. Ama hiç kimse F E T'in umurunda bile değil yani. F E T'le ilgili çalışma yapan yok. F E T'i takip eden yok. Ama <laughs> götürüyorlar yani, götürüyorlar böyle. üç nokta yirmi ikiden sonra arkadaşlar yeni kanala girer. Yeni kanalda üç nokta doksan üçleri var. Kanal zirvesi takılabileceği bölgeler yüzde iki yüz altmış iki yukarısı beş nokta sıfır iki dolar. Evet, ne yaptık? Sola baktık mı? Bakmadık. Oma baktık arkadaşlar, değil mi? Sola bakmadık. Evet, bir de sola bakalım. Evet, solda arkadaşlar hala trendinde sıkıntı yok. Trendini koruyor. Trendinde. Solla ilgili çalışma yaparken e, grupta da paylaşmıştım özellikle ve nokta atışı yapmıştık arkadaşlar. Çok nokta atışı yapmıştık. Burada da nokta atışı yapmıştık. Birçok nok-, e, şeyde çalışmalarımızda nokta atışı yapmıştık ve demiştim ki kritik kanal var arkadaşlar. Onun üzerine atarsa uçar gider. O zamanlar tabii ki aşağıda çizimlerimiz vardı. Artık geçerliliği olmadığı için şu an için önemi olmadığı için daha doğrusu iptal ettim. Çok fazla çizim olmasın diye. Şu an mevcut yeri destek bölgesi. Solda bize tehlike oluşturacak bölge. bir nokta, e, özür dilerim. yüz otuz nokta doksan altı dolar. Yaklaşık yüz otuz bir dolar. Kırarsa arkadaşlar alt destek noktası yüz on yedi dolar kırk üç sent. Kırarsa alt destek bölgesi yüz altı nokta sıfır üç sent ve diğer alt destekleri de kullanabilir. Çünkü şu alt kanalda da destekleri var arkadaşlar. yüzde kırka yakın neredeyse kayba da neden olabilir. Bakın bu ana kanal kırılırsa neredeyse, neredeyse arkadaşlar bu kayıplara seksen altı dolara kadar, e, işte çekilme ihtimali olan yerlere kadar gelebilme ihtimali var. seksen sekiz dolar, seksen altı dolara kadar. Bu kanal koruyamazsa. Bu kanalı nasıl korumaz? Bu kanalı Bitcoin satış yerse koruyamaz arkadaşlar. Hani Bitcoin'de ben, e, bugün itibariyle yine bir kısa bir değerlendirme videosu çektim. Birkaç gün önce de bunu söylemiştim size. Demiştim ki o kritik aşağıdaki destekleri, trend desteklerini test edersek altcoin'lerin tamamı birazcık daha kayba neden olacak. Yani birazcık daha dediğimde arkadaşlar yüzde yirmi beş yüzde otuz daha görülüyordu eğer Bitcoin o şekilde bir düşüş yaşarsa. Ancak o şartlarda düşünülebilir. Peki yukarısı nedir? Yukarısı, e, aşağıdaki açıklama bölümündeki Telegram gruplarına katılın arkadaşlar. Ben bunların cevaplarını zaten orada verdim yani. Beklediğim hedefleri yıllar öncesinde de çalışmalara bakabilirsiniz videolarımda falan. Onları da verdim ben. Hedef noktalarımı verdim ben. yüz elli beş dolar yirmi yedi sent. yüz yetmiş üç dolar on beş sent. yüzde otuz ama burada tabii ki bakıyorum gene en fazla potansiyeli F E T sahip gibi arkadaşlar. F E T ve O M ondan sonra sol geliyor. yüz doksan bir nokta yetmiş yedi dolar, iki yüz on iki nokta kırk bir dolar. Bunlar aynı zamanda satış yiyebileceği, geri gelebileceği bölgeler. Bunları zaten ben size veriyorum. Güncel rakamları da veriyorum. iki yüz kırk altı nokta yetmiş beş dolar da son arkadaşlar. Daha üzerine atarsa bana tekrar sorarsınız.
Verdiğim rakamları test ediyor ve tekrar geri geliyor. Mutlaka inceleyin. Tabii ki ufak farklılıklar oluyor. Trend noktası değiştiği için, değme, değme noktası değiştiği için. E, onları da sorarsanız zaten hani analizini yapar, açıklamasını yaparız arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Burada ne yaptık? Burada üç tane çok fazla kazandıran ve eski olan projeler. Bunların hepsinin özelliği bu, ortak özelliği bu. İncelemesini yaptık. Şu an benim gözüme çarpan, tabii ki daha fazlası da çıkar ama üç tanesini seçtim sizin için. Ve daha hala da potansiyelleri ve hedefleri var. Fakat tabii ki yatırımcısına çok kazandırmış arkadaşlar. Ya bir miktar daha evet kazanç noktası var. Bitcoin mega boğaya gittiği zaman bunlar gene kazandıracak ama en dip bölgesinden alıp da tutan kadar siz kazanamayacaksınız. O mesela ne yapacak? altmış x üzerine bir x yapsa bu şu andan iki noktada yüz yirmi kat yapıyor onun kazancı. Parasını yüz yirmi kat yükselmiş yapıyor, yükseltiyor. iki x yapsa arkadaşlar altmışta iki, e, evet, e, iki çarpacaksın, yaklaşık yüz seksen kat yükselmiş oluyor. beş x yapsa üç yüz kat yükselmiş oluyor şu anki noktasında. Yani bir veriyor, üç yüz alıyor. Tabii ki siz sadece bu noktadan almış olsanız Mega Boğa'da eğer gidebileceği rakamları test ederse siz beş x alacağınız yerde o çok daha önceden alıp ve tutan, hala satmayan neredeyse üç yüz x'e yakın alabiliyor. Tabii ki bunlar, e, Bitcoin'in Mega Boğa'daki rakamlarına ulaştığı zaman, e, test edebileceği rakamlar. Aksi durumda Bitcoin satış yerse zaten hepsi satış yiyor, geri geliyor, yüzde otuz kaybettiriyor, yüzde kırk kaybettiriyor. Yani bir projeye bakıyorsun çok zirvelerde, çok tepelerde, ya bu noktaya gelmez diyorsun ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Solde zamanında iki yüz elli dokuz dolardı. Yaklaşık iki yüz altmış dolardı. iki yüz altmış dolardan sekiz dolara kadar indi. Geliyor muymuş arkadaşlar? Geliyor değil mi? Geliyor geliyor. Ne kadar kaybı neden olmuş bakalım hemen. Yani yüzde doksanın çok çok üzerinde olması lazım. Ee, bakalım arkadaşlar. Evet, çok çok üzerinde olması lazım da. yüzde doksan altı nokta seksen sekiz neredeyse. yüzde doksan yedi oranında kaybettirdi. Düşünsene. bin dolar yatırıyorsun. Elinde otuz doların kalmış. O kadar kaybettirmiş arkadaşlar neredeyse. Evet, şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.